Bayram gelir ellere, sevgi verir dillere. Ver öpeyim elini.
Hemen programımızın başında çok önemli bir hatırlatma yapalım. Sinan Engin'in Instagram adresi Sinan Engin <laughs> sevgili seyirciler.
Elbow, elbow, elbow.
150 yıllık silah. İdareye yazdık, yenisini verin dedik. Sikine takan olmadı.
Üçgen biçiminde birbirimize takacağız. Ben Haydar Bey'e
Sage senin var ya, Allah bin belanı versin, tamam mı?
Sen kime vurdun lan şimdi?
Bir düşman kaldı.
Allah'ım.
Ah be tatlım. Ayakta kalan
5 kişi mid bakıyorsunuz ya.
Biraz içerlemiş gibisin Eruhlu.
Sage, Sage o duvar var ya hani C basıyorsun ya. Bak gel buraya. Gel, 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 gel. Bak C'yi bas, C bas, C bas. Lan C bas. C bas, C, C. Senin Allah bin belanı versin. Tamam.
Yılan gibi kafası var orospu çocuğunun. Şunun
Sinan Engin'in Instagram adresi Sinan Engin.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Tamam da niye oradasın?
Flex is coming.
Bir düşman kaldı.
Arka 2 veya 3. Arka geri.
Yeter lan yeter!
Baba.
İş makinesi gibi çalışan bu robot kablo s*kıyor. Kablo s*kıyor. Kablo s*kıyor.
B'de düşman var.
Kodumun hayatı.
Jet o spike'ı da ona verdin ya, bravo sana. Vermeyecektin onu, A'ya kuracak işte. Gelin A boş.
İş makinesi gibi çalışan bu robot kablo s*kıyor.
C E E C E E. İşte gördüm seni, işte gördüm seni. C E E.
Bir düşman kaldı.
Ölüm Allah'ın emri Hüseyin kardeş. İyi oyunlar.
Canımı sıkıyorlar ya. Kim? İnsanlar.
Bir düşman kaldı.
Git onu da vursun. Ultiniz ulti oynama adam. Arka var. Spike'ı ver şu. Aynen kurdun şu an.
Çekilin yolumdan. Fazlasını bekle.